Salford T V ekranlarına hoş geldiniz.
All eyes on one man. He makes goal scoring look easy, as evidenced by his recent record.
Salford City F A Cup üçüncü turunda Sheffield United'ı ağırlıyor sahasında. Takımımıza başarılar diliyoruz.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Sahadaki yerimizi aldık. Hakemin düdüğü geldi.
Every reason to believe this will be enthralling.
Hendry'nin vuruşuyla başlıyoruz maça.
I'm Derek Ray and Vega.
Wega'nın önüne sağ kanattan ilerliyor Wega. Wega içeriye doğru sokuldu.
Now he must play with a cross.
Wega ortayı kesti. Arka direğe ve gol!
Chance to put it in front. Oh, that is a majestic goal!
Gol, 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 gol!
Volleyed home with precision and style.
McAleny Wega'nın ortasında boş kaleye topu gönderiyor.
Superbly done.
otuz yedinci dakikada bir sıfır oluyor.
Well, that's a clever goal.
So the match has restarted.
Sheffield United başlıyor maça.
one nil here.
Wega girdi araya, aldı topu. Hendry. Hendry Wega'yı gördü. Wega ceza sahasına girdi.
And in with a real chance.
Kaleciyle karşı karşıya. Wega vurdu.
And nicely parried away.
Kaleciden. Kaleciden sekiyor top.
A no-nonsense defensive clearance.
Savunma uzaklaştırdı.
Just possess your opponent.
Watt. Wega. Wega sağ kanada doğru gönderdi topu.
Space to cross it.
Wega'ya. Wega sert bir şut.
Takes on the shot.
Savunmadan sekti. Watson'ın önünde.
Real chance.
Watson ve gol!
And there it is!
iki sıfır oldu.
Two goals in a matter of minutes.
Kalecinin çabası sonuç vermedi.
Incredible stuff.
iki sıfır oluyor ilk yarının son dakikalarında.
So back underway with the lead standing at two nil.
Ve ilk yarı sonu Salford City iki, Sheffield United sıfır.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
İkinci yarıda tekrar görüşmek üzere. Sheffield United başlıyor ikinci yarıya.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Ön direğe doğru savunmadan sekti top.
Corner kick played in.
Watt içeriye bıraktı McAleny.
He takes aim.
Çok güzel bir gol McAleny.
And a goal! He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Çok klas bir gol. Çok şık bir dokunuş. Uzak filelerle topu buluşturuyor. McAleny üç sıfır oldu.
Well, let's look at this again. It's a decent delivery into the box, and then what a finish. That's been hit with such power and pace. The keeper has no time to react. It's a brilliant strike.
Three goals without reply.
Tekrar Sheffield United başlıyor maça. Gustavo Hamer.
John Fleck.
Pası Flank. Flank şutu üstten dışarıya.
Oh dear. Well, that's not one that's going to linger.
Watson.
And continues his run.
Watson ceza sahasına girdi. Watson dışarıya çıkarttı Wega'ya.
Can they create something?
Wega, Wega yerden ve gol.
It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
Dakika seksen. mister Wega farkı dörde çıkartıyor Sheffield United karşısında.
And they will make the change It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Wega girdi araya, aldı topu. Mallan Watson'a. Watson Makalene'yi gördü. Makalene'yi Wega'ya.
Oh, could be, is this the moment?
Wega şutu üstten dışarıya gitti.
Just failing to hit the target.
Dakika seksen beş.
Good effort, though.
Beşinci gol kaçtı. Wega indiriyor.
Well, it comes down to the final five minutes.
Lund. Lund Watson.
Watson.
Watson Wega'ya. Wega, Wega bekletmeden vurdu.
Firing it in.
beş sıfır oldu.
And he's made it a brace for himself.
Dakika seksen yedi.
The defender's just unable to stay with him.
beş sıfır yapıyor mister Wega.
And that's it, the final whistle, and the hosts will go through.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Salford City Sheffield'ı beş sıfırla geçiyor ve bir üst tura yükseliyor.
Well, Derek, what a good performance this has been. They came in as underdogs, but they fully deserve to be in the next round.
Tebrikler çocuklar.
They were excellent.
Tebrikler mister Wega. Çok güzel bir galibiyet daha Salford City'den. Salford T V ekranlarından merhaba sayın Salford hayranları.
One man, the focus of attention. He makes goal scoring look easy, as evidenced by his recent record.
Bugün A F L Cup'ta üçüncü tur mücadelesindeyiz.
For football, the floodlights shining down on the players as we speak.
Stevenage'la
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm sure chance to do damage.
karşılaşıyoruz ve maça başladık. Watson'ı gördü. Watson'dan Dockers. Dockers Wega'yı görür mü? Wega'yı gördü. Wega gelişine vurdu.
In position, and danger still.
Kaleciden döndü. Dönen top Wega tekrar kaleciden korner.
With the game level, let's...
Dockers. Watson.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Watson Wega'yı düşündü. Wega Dockers'a.
Feeding it through.
Dockers gelişine yerden hafif yavaş bir şut ve kalecide kalıyor.
And so it is, the first half story has been written.
Son düdük geliyor. İlk yarının son düdüğü. sıfır sıfır sona eriyor ilk yarı. İkinci yarıdan tekrar merhaba Salford taraftarları.
Away they go again. Second half is underway here.
Stevenage takımı başlıyor ikinci yarıya. Dockers Lund'a döndü. Tekrar Dockers. Wega'nın önüne bıraktı.
Intelligent threaded pass here.
Wega içeriye gönderiyor topu. Makalene kaleciden.
Still could be dangerous.
Kaleciden dönüyor top.
Transfer and whether it would go ahead. It's finally been confirmed, Stuart.
Dockers. Dockers Wega'yı gördü.
Well, certainly a lot of
Now hold on, Stuart.
Wega ceza sahasına girdi.
They're in here.
Wega yerden bıraktı.
And there is the goal that gives them a well-merited lead.
Watson ve bir sıfır oluyor dakika elli beş.
It had been coming.
timing of the pass is absolutely brilliant.
Sonunda golü bulduk. Biraz rahatladık.
Well, the ball is moving once more.
A F L Cup üçüncü turunda.
How important will that opening goal prove to be?
Dockers kaptı topu. Mallan Dockers. Dockers Wega'yı gördü. Wega.
And a long way out. Well, it wasn't all that far off the target.
Wega beklenmedik bir şut.
Well, you're absolutely right.
Direğin yanından dışarıya çıktı.
That was close.
They might be able to cash in here.
Birthday, happy birthday, Jay, from all of your friends.
Now, will the cross work out for them?
Orta Mallan ve gol.
And a goal! They're going to take some stopping now.
yetmiş dördüncü dakikada iki sıfır oluyor.
Two in front here. As
Well, with the shoulder, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
far as the keeper was concerned.
Dakika doksan, artık son düdüğü bekliyoruz. iki dakikalık uzatmanın da sonuna geldik. Ve hakem son düdüğü çalıyor.
There's the final whistle, and the visitors move on.
Well, going forward, that was an impressive display.
Stevenage takımını iki sıfırla geçip bir üst tura yükselmeye hak kazanıyoruz.
They played with good width, they looked to get the ball forward early, and there were some outstanding individual performances.
Tebrikler Salford City.
They'll certainly go into the next Full of...
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Salford T V ekranlarına hoş geldiniz Salford taraftarları. Bugün Emirates F A Cup dördüncü turunda
That's what today is all about. A meeting of two talented sides. And welcome to a game that really should have pulses racing.
rakibimiz Charlton ve Charlton maça başlıyor.
Every reason to believe this will be enthralling.
Başarılar Salford City.
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring you all the analysis and technical talk is Stuart Robson.
Presle başladık. Wega kaptı topu Dockers. Dockers Watson'a.
And what we have for you is live action from the oldest cup competition of them all, the F A Cup.
Watson, McElhenney. McElhenney, Watson.
How do you see?
Ceza sahasındayız. Watson'ın şutu dördüncü dakikada bir sıfır oldu.
And a goal! That is a very bright start. Perfect way to open.
Watson çok sert vurdu. Kaleci tepki gösteremedi.
So underway again here. One.
Ve ilk yarı bir sıfır önde kapatıyoruz ilk yarıyı Charlton karşısında.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Smith'le başladık ikinci yarıya.
Away they go again. Second half is underway here. Well, great news for Newcastle fans. The transfer has gone through.
Wega. Wega ilerliyor.
It is now official, Stuart.
Wega sıyrıldı rakiplerinden.
Oh, it's through on goal here, Derek.
Wega ceza sahasına girdi. Wega sağ ayağıyla iki sıfır oluyor dakika elli beş.
Oh, he's found the net, and that increases the advantage to two.
mister Wega çok güzel bir gol.
Just what they wanted and just what they deserve.
Sağ ayağıyla çok şık bir gol atıyor mister Wega.
And the ball is moving again. two nil is how it stands.
Farkı ikiye çıkarıyor. Wega girdi araya, aldı topu. Wega rakibinden sıyrıldı tekrar. Wega.
This looks more than decent.
Wega şutu kaleciden döndü. İki hamlede tutuyor kaleci Walker.
Nicely saved. Quite the catalogue of great saves.
Wega Billy'ye indirdi. Billy tekrar Wega'yı gördü. Wega girdi ceza sahasına.
Might be a chance here.
Yerden çıkartıyor. Smith üç sıfır oluyor dakika altmış iki.
There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Goal to concede.
Charlton taraftarı kızgın.
Three goals without reply.
Wega rakibine güzel bir fake'le sıyrıldı. Girdi içeriye Wega. Wega kaptırıyor. Üç kişi arasında sıkıştı kaldı.
Just the clearance that was needed.
Wega topu aldığı zaman üç kişi birden basıyor kendisine.
There to take it away.
Smith. Smith aldı ama dengesini kaybedip kaptırıyor topu.
Good piece of closing down.
Wega girdi araya. Wega Billy'yi gördü.
Trying to open them up.
Billy ceza sahasına girdi.
Nice looking move.
Billy kötü bir şut ama dönen top ve gol.
Well, it might still work out for them.
dört sıfır oluyor dakika yetmiş.
And in at the second time of asking. Just what was required.
I'm the first to point the finger at a goalkeeper, but I think it's a good initial save. I'm not sure he could have done much more. Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
Into the middle. Well, threat averted.
Henry aldı topu.
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
Henry kaleye döndü.
And a goal!
Şut ve gol.
He's put it away.
beş sıfır oluyor dakika doksan.
A celebratory moment.
Well, just look how exposed the keeper is. He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say.
Ve maç bitiyor.
There's the final whistle, and the visitors move on.
Sheffield Charlton'ı da beş sıfırla ligden, kupadan eliyor ve bir üst tura çıkmaya hak kazanıyor.
Well, what a good attacking display that was. The passing, movement and creativity were of the highest quality. They'll certainly be confident going into the next round.
Bravo çocuklar. Gerçekten bravo. Salford City ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The stage is set, and the tension is palpable. ninety minutes of what should be highly entertaining and absorbing football to come.
Salford bugün E F L Cup'ta çeyrek finalde favorilerden biri olan Portsmouth'u ağırlıyor.
And it would take a brave person indeed to predict the outcome. What an enticing prospect.
Başarılar diliyoruz Salford City'ye.
A wet night in store for all concerned. Good evening and welcome.
Portsmouth başlıyor maça.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner, Stuart Robson.
Presle başladık.
And a very important occasion stands before us. We're at the quarter-final stage in the Cup. Stuart, what are you expecting to see?
Wega. Wega ilerliyor. Wega
Well, Derek,
And in with a real chance.
ceza sahasına girdi. Wega vurdu.
Oh, really commanding goalkeeping.
Kaleciden döndü. Korner. Wega içeriye kesti.
Played over.
Savunma uzaklaştırdı.
Well, no danger now. And there's the feed into the box.
McAleny içeriye kesti. Dockers kaleci.
Oh, that's top-notch goalkeeping, you've got to say.
Kaleci çok güzel çıkartıyor gerçekten.
And eventually, goalkeeper's ball.
well, you can park, play some expansive football. The wide players can then come in field to join the centre forward, and the fullbacks can push on. Let
Oh, Stuart, an opportunity.
Şut ve gol!
Well, there is the opening goal.
Dakika on yedi.
The pressure finally telling, and they get their due reward.
McAleny affetmiyor. Maçın başında buluyoruz golü.
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
Goal for Salford City, number eighteen, Conor
one nil then.
Billy Wega'yı gördü.
McAleny.
Wega, Wega rakibinden sıyrıldı. Wega Watson'ı gördü.
Oh, good vision.
Watson kalecide karşı karşıya, şut ve iki sıfır, dakika yirmi.
Just needs to steady himself. And a goal! Another one! Two in quick succession.
İlk golün şokunu atlatamadan Portsmouth ikinci yiyor Watson'ın ayaklarından.
No wonder they're celebrating.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Salford bütün kupalara göz koydu bugün. İşte Watson çok sert vuruyor.
And there's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and accuracy.
Kaleci çaresiz.
Nothing the keeper can do about that.
City,
two nil now, and back underway.
Watson.
Şimdi Morel, Watson, Wega. Wega Billy'yi gördü. Billy sağ taraftan geliyor.
Odin Bailey.
Önü açık. Billy Wega'ya.
Surely!
Wega, Wega çekti topu.
Oh, he couldn't outwit the keeper.
Yandan dışarıya gidiyor Wega. Dakika otuz altı. Top yan ağlarda kalıyor. Wega içeriye doğru gönderdi topu.
And there's the delivery.
Kafa vuruşu, direkten döndü top.
Can they stop it going in? Clears it away.
Did well to win the ball back.
Wega Watson'ı düşündü. Savunmadan sekti. Duckers Watson'a.
And he might be through here.
Watson. Watson vurdu ve üç sıfır.
A goal! That's two for him today.
kırkıncı dakikada köfteci katili affetmiyor.
They simply can't stop him. No wonder he's celebrating.
Kaleyi karşısında gördüğü zaman geçmiş olsun, halini acırım o kalecinin. Tertemiz, kuvvetli bir şut. Kaleci hamle yapamadı.
Well, this is threatening to get out of hand.
Tekrar Portsmouth başlıyor.
Just look at the scoreline.
Kupanın favorisine fark mı atacağız yoksa bugün? Wega. Wega ilerliyor. Billy'nin önüne bıraktı.
Could be threatening. And he might be in here.
Billy ceza sahasına girdi Billy. Billy ne yaptın Billy? Gel Billy Billy.
Defending of the highest class to stop him.
Ve ilk yarı sona eriyor.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Salford City üç, Portsmouth sıfır.
It is half-time here.
İkinci yarıda görüşmek üzere sayın seyirciler.
So back underway here into the second half.
Watson.
Well, we wondered if this deal was going to be done.
Wega Duckers'a.
In fact, it has now been done, Stuart.
Duckers Wega'yı görür mü? Gördü.
Derek, big moment this.
Wega. Wega kaleciyle karşı karşıya. Wega vurdu. Üst direkten dönüyor top.
Well, the bar could be the goalkeeper's best friend.
Sert vurdu Wega, direkten döndü.
Well, the supporters think it's on.
Billy, Billy, Billy dört sıfır oldu Billy.
And a goal! He's put it away! A celebratory moment!
elli dördüncü dakika. Tam Wega'ya niye vermiyorsun derken bu yüzden vermiyormuş. Çok sert vurdu. Topu ağlarla kavuşturuyor Billy.
Well, I have to say, this is a really good goal. Just watch his technique here. He just hits through the back of the ball with such power. There's no stopping that.
Portsmouth şokta.
And this is turning into something of a rout. four nil.
Pas yapamaz oldular. Makalene Wega'ya.
Must be!
Wega savunmadan döndü.
Great defending here.
Watson. O da Wega'yı gördü. Wega aşağıya Duckers'a indi.
It's gone in!
Duckers beş sıfır oluyor.
And well, he might celebrate on the back of that.
Dakika altmış üç. Salford gelene beş atıyor. Gidene beş atıyor. Portsmouth da bu gollerden nasibini alıyor.
Well, it's great awareness of space in the box, and then...
Oh, my goodness, it's so one-sided. Well, we're inside the final quarter of an hour now.
Watson savunmaya döndü. Tekrar Watson. Makalene.
And he's broken free.
Makalene Wega'yı gördü. Wega, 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 Wega.
And there is the goal! He's found the net. Joy unconfined.
Dakika seksen, dakika yetmiş dokuz. Wega golü atıyor. Kaç kaç oldu sayamadım artık. altı sıfır.
Well, if there were any no nonsense clearance.
Watt. Wega'yı gördü.
Oh, could be.
Wega, Wega, Wega yedi sıfır oluyor doksan dördüncü dakikada.
And a goal! There he is at the double. They just can't subdue him.
yedi sıfır artık bu maçın son skoru.
Well, he wasn't going to waste this chance.
Çeyrek finalde Portsmouth'u paramparça ediyoruz.
one v one against the keeper, and he slots it away with great confidence. That's a good finish.
Ve son düdük geldi.
And that's it, the final whistle, and the hosts will go through.
Yarı finaldeyiz artık. yedi sıfır gibi mükemmel bir skorla yarı finaldeyiz.
Well, the result was never in doubt, was it? They controlled the game from start to finish. They created numerous chances and they dictated the tempo. A very comfortable win for them in the end.